Evet, Akvarist Türkiye ailesi, bugün sizlere kendi çapımda Mavi Prenses çiklet türünü anlatacağım. Mavi Prenses Malavi Gölü balığıdır, tatlı su balığıdır, beslenme biçimi otçuldur. Ancak farklı türlerle beraber beslerseniz dana yüreği, kaz ciğeri gibi yemlerde tüketir. Hayır demez yani. Genel olarak agresif bir türdür. Mavi Prenses akvaryumda dip ve orta seviyelerde takılan bir balıktır. Hani e, attığınız zaman akvaryuma e, hep aşağılarda ve orta seviyede yüzer. Neden? Bölgeci bir balıktır. Hani kendi kendine e, bir yerleri oyar, kumları kaldırır, taşları ağzına alır, bir yerlere bırakır. E, canlı hareketli bir balıktır. Bölgecidir. Ortalama yirmi beş yirmi altı derecede sıcaklıkta olmalıdır akvaryumunuz. En fazla on beş santime kadar büyür. Tabi akvaryumunuz en az iki yüz litre olmalıdır. Tabi bunun altında besleyen insanlar da oluyor tabi ama bu da strese girmelerine neden oluyor. Yaşam standartlarının e, düşük olmasına neden oluyor ve buna istinaden hayvanlar hep stresli oluyor. Ee, üreme biçimi tabi bunları size anlatacağım. Hatta cinsiyet ayrımını anlatacağım ama şöyle diyebiliriz. Dişiler e, ağızlarında yumurtaları kuluçka yapar. Erkek dişi oranı ise akvaryumunuzda hani standart olarak şöyle belirlenmiş: bir bölü beş. beş. Bir erkek bir erkeğe beş tane dişi düşüyor deniyor standart olarak. Tabi siz bunu yani maddi durumunuz veyahut da hani yapmak istediğiniz e, koloniye göre ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi size e, cinsiyet ayrımı nasıl yapılır onu anlatayım. E, yumurta beneklerinden cinsiyet ayrımı olabilir. Dişilerde en fazla yumurta beneği iki olurken erkeklerde ikiden fazladır. Tabi e, farklı yöntemler de var da ama en kesin yolu anüs vent kontrolüdür. Resimde gördüğünüz gibi iki tane leke vardır. Erkekte iki tane leke var. Dişide de iki tane leke var. Tabi e, dişideki en alttaki leke erkeğe nazaran daha büyük. Buradan e, anlayabiliriz. Tabi e, e, en kesin yolu bu olduğu için bunu öneririz. E, size kalmış. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi günler. Akvarist Türkiye.